Herkese merhaba arkadaşlar. Cevahir geçmişte eline zarar veren kişinin Baran olduğunu söyledi. Psikopat Cevahir Cihan'ın ölmesini istiyor. Cevahir ayrıca Cihan'ı öldüren kişinin de Baran olmasını istiyor. Böylece Baran'ın kardeşini öldürdüğünü düşünerek acı çekmesini istiyor. Cevahir bugüne kadar yaptıklarını Baran'ın bilmesini istemiyor. Bu nedenle Cevahir Sabiha'yı tehdit etmek için gitti. Sabiha mutlaka Cevahir hakkında bildiği her şeyi Baran'a anlatmalı. Sabiha ancak bu şekilde Dilan'ı koruyabilir ve Baran ve Dilan'a kendini de affettirmek için bir şansı olabilir. Sabiha tek başına psikopat Cevahir'le mücadele edemez. Baran Cihan'ın ölümüyle sınanmasın. Cihan ya da Dilan ölmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran Sabiha'dan şikayetçi olmadı ve tutuklanmasına izin vermedi. Bu nedenle Cihan şu anda Baran ve Dilan'a kızgın. Cevahir Cihan'ı takip ettiriyor. Yakında Cevahir Cihan ile iletişime geçecek. Maalesef Cihan, Cevahir'in kurduğu tuzağa düşecek. Baran Cihan'ın öfkesine hakim olmasını ve artık büyümesini istemişti. Cihan kendini ispat etmek isterken Cevahir'in Baran'a kuracağı tuzağa istemeden de olsa yardım etmiş olacak. Azade şeytanı yeni bir kan davası başlatmak istiyor. Tabi nasıl olsa can alanda, can verende bu töre cinayetlerinde kadınlar olmuyor. O yüzden Azade'ye göre kan davası başlatmak kolay. Baran'ın işi gerçekten çok zor. Bu kadınla baş etmek zor çünkü. Baran hem evde hem de dışarıdaki düşmanlarla uğraşmak ve tüm ailesini bir yandan da korumak zorunda. Neyse ki Baran ve Dilan'ın küslükleri çabuk bitti. Çünkü Baran ve Dilan'ın aşkı gerçekten çok büyük ve her zorluğun üstesinden gelebilecek kadar güçlü. Baran ve Dilan'ın aşkını beğenenler yoruma bu aşk için bir kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Ben Sabiha'nın Cevahir'in planını öğreneceğini ve Cihan'ın hayatını kurtaracağını düşünüyorum. Ama Cevahir durmayacak. Maalesef Cevahir ve Baran'ın arasında çıkacak olan savaşta yaralanan kişi Dilan olacak. Çünkü Dilan'ın göğsünden yaralanacağına dair söylentiler var. Hatta Yağmur ve Barış'ın yaptığı bir canlı yayında Dilan'ın yarasına yapılan pansumanda gözüküyordu. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.